Madde güvenirlik, madde güvenirlik indeksi. Madde güvenirlik indeksini de R J ile gösterebiliriz. Madde güvenirlik indeksi. Bir formülü var bunun da. Formül ne? R J eşittir R J X çarpı S S. Bu ne anlama geliyor? R J dediğim değer zaten nedir? Madde güvenirlik indeksidir. R J X dediğim değer, artık bunu tanıyor olman lazım. Madde güvenirlik indeksi. Madde güvenirlik indeksi. S S dediğim değer ne? S S dediğim değer ise madde standart sapmasıdır değerli arkadaşlar. Madde standart sapması. Madde güvenirlik indeksi. O ma- madde güvenirlik indeksi. Şuraya güvenirlik yazdık. Bu güvenirlik değil tabii ki, madde ayırt edicilik derecesi. Madde güvenirlik indeksi o maddenin ayırt edicilik indeksi ile standart sapmasının çarpılmasıyla elde edilen bir değerdir. Madde güvenirlik indeksini nasıl belirlerim? O maddenin ayırt ediciliği ile madde standart sapmasını çarparak bunu belirlerim. Yani şöyle bir soru gelirse, bir maddenin güven ayırt edicilik indeksi sıfır kırktır. Standart madde standart sapması sıfır ondur. Bu maddenin güvenilirlik indeksi kaçtır? Bu ikisini çarparsın ve sonucu söylersin. Buna dair benim eklemek istediğim şöyle bir bilgi var. Bir testi oluşturan maddelerin güçlük dereceleri toplamı o testin aritmetik ortalamasını verirdi. Bir testi oluşturan maddelerin güçlük dereceleri toplamı o testin aritmetik ortalamasını verirdi. Bunu zaten az önce ifade ettik. Bu senin işine çok yarayacak bir bilgi. Madde güvenilirlik indeksi ile ilgili de şöyle önemli bir not var. Bu çok önemli bir not. K P S S'de gelebilecek bir nottur. Değerli arkadaşlarım, bir testin bir testi oluşturan bir testi oluşturan maddelerin bir testi oluşturan maddelerin madde güvenirlik madde güvenirlik indeksleri toplamı, bir testi oluşturan maddelerin madde güvenirlik indeksleri toplamı o testin O testin standart sapmasını verir. O testin standart sapmasını verir. Şuna dikkat. Bir testi oluşturan maddelerin güvenirlik indeksleri toplamı o testin standart sapmasını verir. Yani bu sene sınava girdiğinde beş tane madde verdi. bir, iki, üç, dört, beş ya da A, B, C, D önemli değil. Karşılarına madde güvenirlik indekslerini verdi. Ve altta şunu sordu. Dedi ki bu beş maddelik testin standart sapması nedir diye sorduğunda sakın şaşırma. Yapacağın işlem neymiş? Şu. Bir testi oluşturan maddelerin güvenilirlik indeksleri toplamı o testin standart sapması verir. Yapacağın işlem madde güvenilirlik indekslerini topla ve standart sapmayı elde et değerli arkadaşlarım.